O zaman ne olur? Bizim karşındakini bıçakla öldürmemiz veyahut da saplamamızı bir sorumluluk da gerektirmez. Yani insanlar yasaların olmadığı bir evrende yaptıkları eylemlerin sonuçlarını göremezler. Sonuçlarını göremedikleri zaman imtihan dünyasının oluşması mümkün değil. Bu açıdan da baktığımızda evrende yasaların olmasının dinlerdeki imtihanla beraber de bir rasyonel bir açıklama hesap oluyor. Şimdi üç tane şey dersek, bir evrenin arkasında rasyonel varlık olduğu için evrenin rasyonel olması, artı tek varlık olduğu için her tarafın aynı yasaların geçerli olması, üç, imtihan dünyasının yasaları gerektirdiği için evrende yasaların olması gibi dinin ortaya koyduğu daha temel bir açıklaması var yasaların varlığı için.
Peki modern bilimin bulduklarında, yani bulgularında İslam'ın temel inancını tehdit edici unsurlar var mı Emre Hocam?
Şöyle ufak bir etki yapıp onu da söyleyeyim, cevaplayayım isterseniz.
Evet.
Şimdi bakın az önce verdiğim, ortaya koyduğum şeyi bir somut örnekle delillendirmeye çalışalım. Yani eğer ki doğa yasalarının garantörlüğünü yapacak bir yaratıcı tanrı fikri yoksa bilim yapmanız mümkün değil dedik. Şimdi mesela İngiliz bilim tarihçisi Joseph Needham'ın bu konuda bir örneği var. Diyor ki mesela Çin'de diyor teknolojik gelişmelere rağmen Batı'da anladığımız anlamda bir bilimsel çabanın olmamasının sebebi doğada değişmez yasaların varlığına duyulan kuşkudur diyor. Bakın doğada değişmez yasaların varlığına duyulan kuşkudur. Dahası var olsalar da bu yasaların öğrenilebilir olmasını garanti edecek bir tanrı yoktur diyor. Needham'a göre yasaların varlığı, bakın değişmezliği ve anlaşılabilirliğine yönelik bir inancın olmaması Çin'de teknolojik gelişmelerin bilime evrilmesine engel olmuştur. Şimdi bakın Çin, aslında şöyle, aslında çok net.
Felsefe dersi gibi oldu. Bir dakika basitleştirelim bunu. Hı.
Bak çok net bir şey bakın. Şimdi diyor ki,
En zor konulara sonda girdik galiba.
şöyle diyor. Şimdi bakın diyor ki Çin'de biliyorsunuz nüfusun yarısından fazlası ateisttir.
Evet.
Yani bir tanrı inancı yoktur veya çok tanrı veya farklı kültürlerde inançlar vardır.
Evet.
Şimdi bakın bir tanrı inancı olmadığı için o tanrının yarattığı doğaya da bir güven yoktur. Buna karşı bir güven inancı da yoktur. Şimdi o doğanın yasalarına güvenmiyorsanız eğer, yani bugün böyle olan yasa yarın değişebilir diye kuşku duyuyorsanız eğer bilim yapamazsınız batıdaki anlamıyla. Ama mesela dikkat ederseniz teknoloji üretmiştir Çin. Hatta mesela işte pusula gibi, barut gibi birçok şeyi mesela o döneminde bulmuşlardı. Yani ihtiyaca binaen siz teknoloji üretebiliyorsunuz, silah üretebiliyorsunuz, sanayi üretebiliyorsunuz ama bilimsel bir faaliyet üretme gibi bir şeyiniz yok, amacınız yok. Neden? Çünkü dedim ya, yani doğa yasalarına güvenmenize gerekli kalacak bir tanrı inancına sahip değilsiniz. Yani bu aslında hani gerçekten Çin'de neden bizim işte Batı dünyasındaki gibi bir bilimsel anlayışın, algının olmadığı noktası önemli bir şey. Şimdi sorunuza gelecek olursak, Modern bilimin verileri dinin iddialarını yalanladığı herhangi bir iddiası var mı dediniz değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet. Yani dinin temel inançlarına tehdit edici bir unsur oluşturduğu noktalar var mı dedim.
Şimdi tam tersine aslında dinin temel inançlarını destekleyici unsurları var. Hatta tek bir örnek gösterilemez ki şu bilimsel yasa veya şu bilimsel bulgu dinin tarih boyunca iddia ettiği veya diyelim ki Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir ayetinin ortaya koymuş olduğu bir bulguyla, bir veriyle çelişiyor. Yani böyle bir iddia yoktur. Varsa bunu istiyorlarsa seyircilerimiz göndersinler şu anda. Bunu çok açık bir şekilde söyleyebiliriz. Yalnız bakın burada şey önemli. Yani hangi dinden hangi bilimden bahsediyoruz dedik ya. Eğer ki yanlış bir din algısına sahip olursanız, yanlış bir bilim algısına sahip olursanız bu sefer dinle bilim çatışır. Mesela basit bir örnek vereyim size. Şimdi Kur'an ayetleri dünyanın geoid şekline işaret eder. Net bir şekilde.
Evet.
Mesela bazı rivayet kültürle gelen hadislerde dünyanın öküzle balık üzerinde olduğu iddia edilmiştir, kabul edilmiştir. Şimdi mesela böyle bir iddiayı dikkate alırsanız dünyanın durumuyla, konumuyla ilgili veya dünyanın altında üstünde ne var, ne yok bununla ilgili bir gözlem yaptığınızda, fotoğrafladığınızda bunun dinle, dinin iddiasıyla çeliştiğini söyleyebilirsiniz. Ama bu dinin kendisinin bir iddiası mıdır? Değildir.
Şimdi burada şey de çok güzel gözüküyor Emre Hoca'nın verdiği örnekte. Şimdi rivayet kültüründe özellikle o dönemde rivayet edilen İsrailiyatta öyle bir uydurmalar var ki aslında biz peygamberimizin döneminde 7. yüzyıldaki insanların, ki bu rivayet kültürü aslında 9. 10. yüzyılda toplanmıştı ama yine de o dönemin insanını bir şey uydursalar nasıl bir şey uydururduyu görüyoruz. Bakın Kur'an'da ona benzer hiçbir izahı yok ama rivayet kültürüne bir giriyorsunuz, dünya öküzde balık üzerinde. Başka bir yerde balık,
Kur'an'da şey var, Naziat suresinde ve yeryüzünde yayıp yuvarlattı.
Yuvarlattık diyor, evet.
79. ayet.
orada daf ifadesi geçiyor. Daf ifadesi yuvarlaklık ifade eder. Deve kuşu yumurtası içinde bunu.
Gecenin gündüzü birbirini takip etmesi de yine dünyanın küresel yapısını işaret eden şeyler.
Orada da geçen ifade de tabii yükevviru. Geceyi gündüzü, gündüzü gecenin üzerine, bizim küre kelimesi de Türkçe'de o kelimeden yükevviru'dan gelir.
Yükevvuru tek bir yani sarmak. Evet.
Hani başa sarık sarma tipi anlamları da vardır. Yani o açıdan da yani gerçekten Kur'an'ın çok ince izahları var. Yani ilişkisi kurması gereken.
Aslında hocam dediği gibi rivayet kültürü eğer ki mesela Kur'an insan sözü olsaydı nasıl olabileceğini çok güzel gösteriyor bize. Yani rivayet kültüründe din adına, işte bilim adına diyelim ki astronomi adına uydurulmuş bir takım şeyleri dikkate alırsanız eğer mesela bir insan bir şey uydurmak istese nasıl uydururduğu güzel gösteriyor. O yüzdendir ki Kur'an-ı Kerim kendi içinde tutarlıdır. O yüzden ki Kur'an-ı Kerim rasyonel bir yaratıcının kitabıdır.
Bir de